Tamam. Aşkım.
Sedat.
Tamam.
Boyunluğu takmadan çocuğu çıkarmayalım.
Aşkım benim, dur. Dur.
Maşallahım var, hadi.
Dur.
Boyunluğu tak ya abi, Çocuk kucağımızda, tamam aldık.
Tamam. Tamam.
Çıkma Sinan. Sinan çıkma.
İzmir Bornova Özkanlar'da karşı apartmanımız. Karşı apartmanımız. Karşı apartmanımız yıkıldı. Abi canlı yayını almayın, almayın ya. Canlı yayını almayın kimse ya. Bir sessiz olun da adamlar bir bağırsın. Bir sessiz olun ya. Bakın bir sessiz olun da içeriden ses duyuyorum. Sessiz olun da içeriden bir ses duyulsun ya.
Bunlar olur olur. Depremden sonra oluyor zaten. Depremden sonra oluyor, biz alışıyoruz. Korkma. Korkma. Korkma bak, tansiyonu falan çarpacak. Olur bunlar bak. Allah'ın işi işte. Bismillah. Çadırlar şeyler ne oldu? Aa, geri gidiyor. Korkma kızım, annem çarptı. It's okay, it's okay. Bir şey.
Oo, oo. Oo, suya bak nasıl yükseliyor.
Rıza Bey Apartmanı'nın çökmesinden saniyeler sonra çekilen bu görüntü.
Yok bir şey, pek bir şey yok herhalde.
O çaycı Mehmet'in ya da telefoncunun camı gitti baba.
Bunu biraz gitmiş olabilir oğlum. Onu bildiğim Daha öncesinde bu kadar olmadı.
Bu ne ki bu?
Ne güzel toprak kokusu derken şu hale bak, apartmana su giriyor. Korkunç. Sel götürdü her yeri.
Elazığ depremindeyiz. Enkazın altında. Ankara İtfaiyesi Ömer İpek ve
Mersin İtfaiyesi Aydın Uysal.
Aydın Uysal. Asiye ablamı,
Azize Çelik'i.
Azize Çelik'i ablamı kurtaracağız.
Elini oynatsın abi.
Elini bir çıkart ablacığım. Tamam abla, gördüm şimdi.
Yardım.
Yardım edeceğim sana.
Yardım.
Bekle beni ablam.
Ömer hocam iyi misin?
When you touch your own mouth, nose, or eyes.
Don't worry, it's not corona.
Virüse karşı verilecek büyük savaş karantina kararıyla başlıyor ve milyonlar kilit altına alınıyor. Çin, modern dünyanın en büyük karantinasının altından kalkmayı başarabilecek mi?
İnaktif aşı bilinen en kadim aşı yöntemidir. En basit ifadeyle virüs uygun ortamlarda çoğaltıldıktan sonra öldürülerek onu tanıması için vücuda enjekte edilmesi yöntemidir. İnaktif aşılar çocukluk çağı aşılamalarında yaygın olarak kullandığımız aşı türleri.
Gitmek yok. Merak etme diyordum anneme ki aklı kalmasın. Oysa tanıdığım, tanımadığım ne çok meslektaşım düştü pençesine. İşte şimdi de sıra bendeymiş.
Dereli merkez artık birinci katın boyuna geliyor su. Trafo patladı.